Şimdi kangal köpeği, hani çoban köpeği ya da koyun köpeği diyoruz ya. Aslında kangal köpeği neyin varsa onu koruyan köpek demek. Yani illa sürü demek değil.
Bunu da içgüdüsel he, öğretmeyin.
Ha, işgüdüsel yapıyor.
İçgüdüsel olarak yapıyor.
Yani çocuğun varsa çocuğunu, araban varsa arabanı, bahçen varsa bahçeni, fabrikan varsa fabrikanı koruyan köpek aslında.
Yerine göre itaat yapıyor.
Ha, yerine göre itaat.
Yerine göre. Tavuğunu koruyor.
Ha.
Mesela bizim eskiden burada eskiden
Ya sana bir şey oluyor, dost oluyor, yoldaş oluyor. Ne sayarsan say.
hayvan beslemeyenler diyordu ki bir tane it tutayım da tilki gelip tavuğu yemesin.
Ha.
Tavuğu koruyordu.
Yani ona öyle bilmeleri lazım.
Kapıyı koruyordu. Bir tane adama geleni koyayım da diyordu kapıyı korusun.
Biliyorsun Cüneyt, mesela sen daha çok işin içindesin. Bugün hani aslında kangal köpeğimiz bu Sivas'ın Kangal ilçesinin köpeği bu normalde.
Evet.
Bu önceden Sivas'ın başka ilçelerinin köpeği de değildi.
Evet abi evet.
Yani bunları aslında bilen insan olarak söylemek de gerekiyor.
Kangal'daydı hep yani.
Bugün baktığınız zaman kangal köpeklerimiz yanlış yere doğru da gidiyor.
Gidiyor.
Allah'ın sana. Yani kangal köpeği işte bekçilik yapmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Kangal köpeği aslında bunların hepsini en iyi yapan köpek demek.
Her şeyi yapar. Kangal köpeği yetişsin yeter ki yerine sahibini benimsesin.
Yeter ki iyi yetişsin.
Bir köpeği sahibi yetiştirir. At sahibine göre kişiler. Sahibi onu lakayt yetiştirir. Fino gibi yetiştirirse o it onu yapar.
İşte dediğim gibi köpeğe ne verirsen onu alırsın.
Sen köpeği nasıl yetiştirirsen o karakteri alıyor köpek zaten.
İzleyicilerimize şunu da söyleyelim. Ben mesela şey de gördüm ki sen de mutlaka karşılaşmışsındır. Şimdi köpek burada Cüneyt'te yetişirse aynı köpek başka bir köpek oluyor. Şimdi bunda buranın hava şartları önemli. Sonuçta bizim burası yayla, yani baktığınız zaman 1700 rakım var. Dışarıda soğuktan milletin kıçı donuyor şu anda.
Şu an üşüyorduk, içeri kaçtık zaten.
Yani yani sobayı yakıyoruz <laughs> mesela. Şimdi köpek burada farklı bir tip ve şekil alabiliyor. Yetiştirme tarzına göre değişiyor köpek. Şimdi aynı köpeğin başka bir kardeşini gördüğün zaman köpeğin dişlerinin bile paslı küçük olduğunu gördüm mesela ben. Şimdi devamlı mama yiyor hayvan, diş gelişmemiş yani onun suçlusu buradaki kişi değil.
Ben neye dikkat ettim? Barış abi sen itin iklimden, nemden, rutubetten it burada aynı.
Ha.
Her şey aynı. Renk bile değişiyor. Renk bile değişiyor.
Değişiyor kesinlikle.
O köpek oradan geliyor buraya. Biz Cüneyt'le bunu yaşadık. Getirdik, köpeğin rengi burada değişti.
Evet.
Köpeğin post rengi, ana rengi değişti burada.
İzleyicilerimize şunu da söyleyelim. Cüneyt Çaylak aynı zamanda burada köpeklerin, kangal köpeklerin üretimini de yapıyor. Yani hem bir soya sahip çıkıyor. Keşke Cüneyt gibi şu nasıl diyeyim memlekette 3-5 kişi daha olsa da herkes bir şeyine, bir değerine sahip çıksaydı mesela.
Eminim bugün kangal daha daha iyi konumlarda olurdu diye düşünüyorum mesela.
Hem de çok en güzel yerlerde olurdu kangal köpeği.
Ya şimdi sadece ticari amaçlı değil. Ticari amaçlı olsa dediğim gibi ben buraya çok köpek doldururum. Her ırktan köpek doldururum. Bizimki sadece bu köpeklerin soyu devam etsin. Nesli bozulmasın, iyi köpekler devam etsin.
İyi köpek çıksın.
Yakışıklı köpekler değil, iyi köpekler.
Evet.
Bize o eski anlatılan köpekler devam etsin. Bizim derdimiz o. Yoksa yani ticari amaçlı olsa ben çok köpek satarım. Yani.
Maalesef bir de biliyorsun Cüneyt, yani kangal köpeklerimizi yanlış tanıtımlar yüzünden bazen finoya bile döndürüyorlar yani.
Ufaltıyorlar, evet.
Ondan sonra Cüneyt'in mesela baktığın zaman köpekleri gerçekten işte biliyorum ben bu köpeklerin çoğunu da yakından da gördüm ya, gerçekten aslan gibi köpekler üretiyor mesela. Yani o da farklı bir şey. Keşke işte diyorum ya Cüneyt gibi birileri bir soylara sahip çıksaydı da işte bizim kangal köpeğimiz de bu demek lazım
Bu diye biz
Ya bizim köpeklerimiz kurtçu köpekler, cesaretli köpekler.
yani.
Bize öyle köpekler lazım. Eskiden bize anlatılan babamgilin, dedemgilin beslediği köpekler de bunlarmış.
Evet.
Biz hem bunların tipini bozmuyoruz hem de karakterini yani köpek.
İkisini bir arada götürüyor işte.
He. Şimdi sadece yakışıklı olsun, podyumda derece alsın, başka bir şey olmasın demiyoruz.
Hı.
Biz aslını, neslini bozmayak diyoruz.
Bu işin doğası yani.
He. Yani biz sahada bu itleri böyle takip ediyoruz. Her şeyini bunlara gösteriyoruz. Eniklikten ayıktıracak dedim ya, bunları eniklikten öğretiyoruz. Yoksa bunların karakteri de bozulur. Götür sadece bir podyum için köpek üretirsek, sadece onun fiziksel özelliğine göre köpek üretirsek, kuyruğu kıvrak olsun, tın tın yürüsün. Ona göre köpek üretirsek karakterleri bozulur.
O zaman kangal köpeği diye bir şey kalmaz abi.
Evet.
olmaz. Ya kangal köpeğinin iyi ırkını biliyorsan fazla içinde oynama yapmayacaksın zaten.
Heh.
Oynama yaparsan bu işin cılkı çıkar zaten. Bu zaten bu saf bir ırk, saf gelmiş. Bildiğin dişi köpek, bildiğin erkek köpek bırakacaksın abi. Yavrularına bakacaksın. Zaten ana ekne bir köpek bakmak istiyorsan yavrularına bakacaksın. O karakteri veriyor, o soyu sürdürecek bir köpeğe tutmuş musun?
Heh.
Şimdi Cüneyt benim Ejder Orkan'ın torunu. Şimdi Orkan'ın dan gelen şimdi 8. batımı var, 9. batımı var şu an elimizde.
Hala aynı şeyi devam ettiriyorsun.
Aynı ejder, aynı orka, aynı şey. O hevesi bize onlar veriyor.
Tip karakter değişmiyor yani.
He. Biz onun içindeki o duyguları bildiğimiz için o köpekleri besliyoruz.
Devam ediyor.
Veya Cüneyt
Şimdi mesela çoğu insan şunu bilmiyor Cüneyt. Mesela nasıl diyeyim? Köpeğe çıkardık, tipine baktık, okey kangal dedik mesela. Yani izleyiciler bak buraya çok iyi dikkat edin. Bu demek değil aslında kangal. Cüneyt o köpeğin gözüne baktığında hangi hareketi hangi köpeğe benziyor? Yavrunun karakteri ne?
Bunları bilerek tutuyor işte. Aslında kangal denen şey o.
Ya kangal köpeği zaten gösterişiyle olmuyor abi. Şimdi tamam baktın fiziksel olarak bu köpek kangal. Ama o köpeğin altından ne çıkacak onu bileceksin.
Hah.
Tamam mı? O köpeği altından çıkan köpek anlatıyor. Kangal mı değil mi diye yani.
Yavrusu anlatıyor aslında.
Yavrusu asıl.
Evet, sen o ağlıyorsun yavru, o yavruyu bir daha üreteceksin ki köpeğin neslinde bir sıkıntı var mı yok mu o yavrudan görürsün.
İşin özü orada.
Yoksa tip olarak kangal. Ama üretmeden bilemiyorsun ki. Her adam gidiyor şurada alıyor. Aa ben kangal köpeği buldum. Saf, orijinal. Ne bir de bir şey diyorlar. Tarih eser mi bir şey diyorlar.
He,
<laughs>
He antika.
antika antika.
Ya bilemezsin ki sen üretmeden köpeği bilemezsin.
Ya bize antika gerek yok. Hırslı olacak. Koyurduğun zaman bakacaksın şu arazide ne yapıyor?
Ya işte diyorum ya yani bakıyorsun mesela yani bir de kangal köpeğin gerçekten şimdi bu iyi örneklerini şöyle düşünün ya.
Ondan sonra biz antikasına bak.
Kangal köpeğinin iyi örneğini çok defa Cüneyt yaşamıştır biliyorum. İyi örneğini buradan gönderdin. Atıyorum yurt dışına da gidiyor bu köpekler. Yasak olmasına rağmen gidiyor. Herkes de biliyor yani bunun gittiğini. Yurt dışına gittiğinde adam eline aldığında ya bu kangal köpeği diyebilmeli mesela. Ama kötü bir köpek gittiği zaman demesin abi ona kangal ya. Gerçekten bizim memleketimizde de yazık oluyor. Kangal köpeğine de yazık oluyor o zaman.
Abi işte sen güzel programlar çekiyorsun. Cüneyt YouTube'da kanalı var. Senin var. Bunu anlatacaksınız. Şimdi bilmeyen insanlardan herhangi bir insanlardan köpek almayacaklar.
Evet.
Alınmayacak. Belli, anası, atası belli olmayan köpekten. Önüne gelen bir çift köpek koymuş, onun yavrusunu götürürse, kırma it çıkarsa bu kangal da al, o onun sorunu.
O zaman bizim memleketimiz suçlu oluyor. Yani sıkıntı orada.
Ama şimdi
Mesela sanki kangal suçluymuş gibi.
bir markete gidiyoruz. 5 çeşit marka var. Ama biz o bir tane markanın iyisini biliyoruz. Biz gidiyoruz ucuza kaçıyoruz. Şuradan şu diyoruz, biri 5 lira, biri 3 lira. 3 lirayı alıyoruz abi, almayacağız. 5 lirayı alacağız. Biliyoruz onun içinde ne olduğunu. İtişi de böyle.
Adam sana geliyor damızlık köpeğin istiyor. Ya sat işte ne şu parayı vereceğim, bu parayı vereceğim. Abi yok satmıyorum diyor. E ben başkasından istiyorum alıyorum diyor. Ya tamam o adam eline ne geçerse satıyor zaten.